Efe?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Güven, nereden çıktın sen?
Okan'ı görürüz diye geldim ama sen eve mi gidiyorsun?
Ha yok, Metin abiye gideceğim.
İyi tamam, ben de geleyim seninle.
Sen dükkandan kaçıyorsun değil mi?
Ya ne alakası var ya?
İyi hadi yürü. Metin abi.
Metin abi!
Metin abi! Metin abi!
Evde yok galiba.
Metin abi!
Gülcan arıyor.
Bırak şimdi Gülcan'ı, kapat sonra ararsın.
Ya 100 kere aradım, ilk defa dönüyor, açmam lazım. Alo kızım, neredesin sen ya?
Güven, yemin ederim benim bir suçum yok. Nazif zorladı.
Nazif neye zorladı?
Senedi almak için zorladı. Yoksa ben niye karışayım bu işe? Onun suçu, hepsi onun suçu.
Ne oldu yine?
Biliyordum ya, vallahi biliyordum.
Ne?
Deniz'in imzaladığı senet var ya, o şimdi Nazif'in elinde.
Ha? Nasıl ya?
Ya benim bir an önce Deniz'e ulaşmam lazım. Hadi oğlum hadi be. Ah, açmıyor.
Ya Deniz sonra ararsın. Gel şimdi gidip kapıyı çalalım. Belki uyuyordur.
Ya Allah'ım ya, bir aklıma geldi. Aklıma geldi, oteli ele geçirecek.
Kim, Nazif mi?
Nazif ya. Aslı gel gidelim Metin abiye sonradan bakarız. Benim bir an önce Deniz'le konuşmam lazım.
Güven. İçeride. İçeride. Koş koş. Metin abi kapıyı aç. Metin abi. Ya Güven kır kapıyı aç, bir şey yap hadi.
Toka var mı? Toka ver toka.
Ne tokası ya?
Ya sen ver sorma.
Dur. Bu olur mu?
Ver ver, olur olur.
Gel gel.
Yakaladım. Hadi.
Görebildin mi bir şeyler?
Ya yok, böyle koridorda bir karaltı var ama doğru dürüst gözükmüyor bile. Açamadın mı sen hala?
Açabilsem burada ne işim var? İçeride olurdum Aslı.
Ya ne bileyim.
Ah, yakaladım yakaladım.
Metin abi!
Sen benim arkamda kal.
Metin abi! Metin abi kendine gel! Metin abi! Metin abi! Metin abi!